İnsan buraya adımını atınca ister istemez heyecanlanıyor, kaygılanıyor ve aman tanrım ben neredeyim diyor. Aslında burası kendi deyişleriyle bir eğitim merkezi. Adı da Mahsun Korkmaz Akademisi. P K K saflarına yeni katılacak olanlar ilk eğitimlerini burada alıyorlar. Yine kendi deyişleriyle cepheden dönenler de yine burada bir süre dinleniyor, yeni taktikler öğreniyorlar. Bulunduğumuz yer Lübnan'ın Beka Vadisi'nin en uç köşesi. Suriye sınırının hemen yanı. Beyrut üzerinden gidilebildiği gibi Suriye'den de kolaylıkla ulaşılabiliyor. Hemen herkesin gayet iyi bildiği küçük kayalık tepeler arasında kolaylıkla seçilemeyen bir kamp. Bu bölge Lübnan toprağı ancak Suriye'nin denetimi altında. P K K'nın başka yerlerde de birçok kampı var ancak en geniş ve tanınmış olanı burası. Genelde gazeteciler buraya davet ediliyor. Siyasiler buraya geliyor. APO büyük randevularının önemli bölümünü bu akademide veriyor. Bir nevi gösteri yeri yani. Abdullah Öcalan kamp gelişiyle birlikte son derece sıkı bir koruma altına giriyor. P K K'lılar arasındaki adı da Başkan. Akademideki günlük yaşam sabah beşte jimnastikle başlıyor. Biz de birdenbire büyük bir gürültü ve haykırışlarla uyanmıştık. Ardından kahvaltı, sınıflara ayrılıp kitaplı eğitim ve öğleden sonra da silahlı eğitim. Özellikle gazeteci grupları geldiği zaman P K K gerillaları oldukça görkemli de bir gösteri yapıyorlar. Bize de böyle bir gösteri yaptılar.
Başlayın.
Tatbikatı Abdullah Öcalan da başından sonuna kadar izler. Onun yeri yüksekçe bir tepeciktir. Özellikle arkasına kimsenin oturtulmamasına özen gösterilir. Kendi taraftarları arasında olmasına rağmen yine de son derece yoğun bir koruma altında tutulur. Tatbikatın sonu daima P K K'nın zaferiyle sonuçlanıyor. Bundan sonrası hem gerillaların hem de Abdullah Öcalan'ın övgüyle anılan bir gösterisine dönüşüyor.
Akademideki kalışımız süresince bizim en çok dikkatimizi çeken nokta her şeyin Türkçe oluşuydu. Kendi aralarındaki konuşmalardan eğitime kadar Kürtçe çok çok az kullanılıyordu. Apo'nun ne zaman akademide olduğu ve nerede kaldığı en iyi saklanan sırlardan biri. Kampın etrafındaki kayalık tepeciklerin hemen her birinde gerilla gözetleyiciler var. Daha önceden haber verilmemiş veya davetsiz misafirlere karşı sürekli korunuyor. Aslında burası bin dokuz yüz seksenlerin başına kadar Filistinli örgütlerden Havetme grubuna aitmiş. Onlardan P K K'ya devredilmiş. Yani bir gerilla kampının tüm korunma, gizlenme unsurları burada var. Kampta kaç kişinin eğitime geldiğinin sayısı söylenmiyor. Bazı aylar daha çok, bazı aylar daha az. Biz oradayken altı yüz yedi yüz arası gerilla vardı. Kızlı erkekli gruplar halinde çalışılıyor, aynı yemeği paylaşıyorlardı. Bir bölümü yatakhanelerde kalıyor, diğer bir bölümü ise kampın çeşitli yerlerine dağılmış ve kayaların içinde hazırlanmış özel kovuklarda yatıyorlardı. Akşamüstü ise serbest spor saati. En çok voleybol ve futbol oynanıyor. Abdullah Öcalan kamptaysa o da mutlaka katılıyor. Tek tutkusu futbol. Tabii top başkanın ayağına gelince daha farklı bir muamele görüyor. Gol atmasını engellemek için diğerlerine yapıldığı gibi e, sert yaklaşımlarla karşılaşılmıyor. Gol attığında da alkışlarla karşılanıyor. Lübnan İç Savaşı'nın yarattığı kargaşa ortamı P K K'nın bu kampta uzun süre barınmasını sağlamış. Öcalan, burası bin dokuz yüz seksen sonlarında toparlanabilmemize çok yardımcı oldu diyor. Ancak Öcalan tüm faaliyetlerini buradan yönetmiyor. Ayrıca bir de Şam'da hem oturduğu hem de siyasi karargah gibi kullandığı bir yeri var. Lübnan'ın Beka Vadisi'ndeki bu akademiden Suriye'nin başkentine gidiş bir saat sürmüyor dahi. Şam'daki merkez şehrin eteklerinde büyük bir mahallede. Sokak içinde birkaç katlı bir apartman. Dışarıdan gördüğünüzde P K K liderinin burada oturduğuna inanamazsınız. Bazı katlarında kiracılar da var. Ancak kimse kimseye karışmıyor. İşte burası Abdullah Öcalan'ın dış dünya ile temaslarını yaptığı yer. Sürekli çalan bir telefonun dışında başkaca bir haberleşme aygıtı da görünmüyor ortada. Türkiye'yi böylesine rahatsız eden bir örgütün buradan ve bu olanaklarla yönetilebileceğini tahmin etmek son derece güç. Suriye istihbaratı en güçlü olan Orta Doğu ülkelerinden biri. P K K'nın ve Öcalan'ın varlığını inkar ediyor ancak hareketlerini gayet tabii izliyor. Mutlaka telefonlarını da dinliyordur. P K K'nın etrafındaki çemberi bazen sıkıyor, bazen gevşetiyor. Öcalan da bunu gayet iyi biliyor. Bir yandan dikkatli hareket ediyor, öte yandan yeni seçenekler arıyor. Başka kamplar açıyor. Yani karşılıklı bir kuşku, kaygı yaşanıyor.
P K K lideriyle geçen yıl Şam'daki bu evde bir görüşme yapmıştık. Sizin gibi bizim de en çok merak ettiğimiz konular siyasi görüşleri değil, günlük yaşamında neler hissettiğiydi. Bakın, yasaları çiğnememek için uzun bir söyleşiden aldığımız bazı bölümlerde bize ne yanıtlar verdi. Bir tarafta karşınızda koskoca bir ordu var, karşınızda silahlar var, e, büyük bir toplum var. E, ben kazanamayacağım, benim kazanmama imkan yok e, diye düşünmüyor musunuz? Çünkü gerçekten yok. Silahlı mücadelede.
Ee, eğer bizim yürüttüğümüz silahlı mücadelenin özelliklerini kavrasaydınız, müthiş kazandırdığını görecektiniz.
Nedir kazandırdığı?
Ee, silahlı mücadele yalnız silahların patlaması değildir. En yüksek ideolojik yoğunlaşmaktır bana göre. Ee, politikayı en gerçekçi kavrayıştır. Bana göre silahlı mücadeleden bahsediyorum. Sizin veya başkalarının kavradığı biçimde değil. Ve herhalde bu biraz da Kürtler için böyledir. Onları tek adam edecek biraz bu araçtan başka bir gelişme yolunun kendilerine tanımamasından ileri geliyor. Niye anlamıyorsunuz?
Peki, yani bütün bu mücadele, mesela korkmuyor musunuz? Şu anda şu açık olan balkondan bir kurşun girse siz de ben de ölürüm. Hadi ben e, bir iş yapmak üzere görevim icabı geldim. E, sizin, sizin de hayatınız ama. Bu şeyiniz olmuyor mu?
Ee,
Çünkü hem parti içinde e, muhalefetiniz var normal, hem
gittikçe, gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Öyle. Garip ama bir gerçek bu. Ve ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Büyük işlerle, amansız işlerle uğraştığım kadar ölüm duygusundan uzaklaştığım gibi ölüm gerçeğinin kendisinden de, ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Garip yine.
siz, e, bu konumda olan bir insanın e, çok e, gaddar, çok e, hislerinden uzak olması gerekir. Çünkü zamanında kendi arkadaşlarınızı dahi idam ettiriyorsunuz. Zamanında başkalarını şey yaptırabiliyorsunuz. E, zaman zaman bu rahatsız etmiyor mu sizi?
Hmm, ben yersiz bir bitkinin çiğnenmesini bile büyük tepkiyle karşılıyorum. Hali hazır durumum bu. Basmaması gerekirken birisi bu bitkiye basıyorsa derhal yapma diyorum. Hassasiyet bu kadar.
Ama yaparsa
Öfke duyuyorum ona. Yapma diyorum. Basmayacaktın oraya. Bu çok kesin.
tekrar bastı.
Hmm.
O zaman cezalanıyor.
Tavır koyarım. Hayır.
Hmm.
Tavır koyarım, yapma.
İşin bir başka yönü daha vardı ama. O da e, yaptığınız eylemlerin içinde öyleleri var ki Yaptığınız eylemlerin içinde e,
Düşünüyorum.
yani hayır.
O eylemlerin sonucunu nasıl kaldırıyorum biliyor musunuz?
Ha, yani öyle eylemler var ki zamanında kadın da ölüyor, çocuk da ölüyor.
Evet. Nasıl altından çıkılıyor biliyor musunuz?
Yani halk, yani o korumaya çalıştığınız halk bir yerde halkı karşınıza almıyor musunuz?
Ona karşı görevler nasıl yerine getiriliyor biliyor musunuz? O bir eylem bir derinleşme nedeni olarak ele alınıyor. Bir küçük grup gitmişse o gruptan yeni büyük bir insanlık nasıl yaratılır? Öyle telafi ediliyor. Kesinlikle ardı bırakılmıyor. Ona yol açan tutum, o duruma yol açan kişilikler bizden o taraftan hepsi ele alınıyor, derinleştiriliyor, çözümleniyor, yapılması gereken yapılıyor ve böylece ağır vicdani yük altından kurtulmaya çalışılıyor.
Fakat yine de e, bir yerde e, Özal'ın bu yaklaşımı yepyeni bir dönemi herhalde başlatmış olmadı mı?
Ben size daha geçmişte şeyi söyledim. Sizin bir önderlik kriziniz var demiştim hatırlarsan.
Evet.
Ve bu kriz halen çözülmüş değil. Ben söyledim, gerçekler neyi doğruladı? Önderlik krizinin çözümlenemediğini doğrulamadı mı? Sen çekme yeter.
Ama e,
Benim var. Ben bütün P K K'yı bağlarım. Kürt halkı benim sözümü ölümüne dinler.
bir dakika. Kürt halkı mı diyorsunuz, P K K mı diyorsunuz?
Kürt halkı
Yani siz bütün Kürt halkının ezici çoğunluğunun lideri olarak görüyorsunuz kendinizi.
ezici çoğunluğu. Ezici çoğunluğu. E, bu birliği sağlamışız. Benim sözümü dinler. Ee, bak koşulsuz ve sınırsız konuşuyorum. Ee, kesinlikle öyle ucuz kimse karşı çıkamaz.
Yani kendinizi bir muhatap olarak görüyorsunuz.
Karşı çıkan tabii gayet tabii kudretlidir durumum. Ee, masa başında konuşacağım şeyler bağlayıcıdır. Hiç kimse öyle ucuz karşı da çıkamaz. Hesabını veririm, savunurum. Karşı çıkan da hesabını vermek, savunmak zorundadır. Liderlik böyle yapılır. Liderlik bir sözünü bugün söyleyip yarın tersini yapmak demek değildir. Veya işte yanlış anlaşıldım, özür dilerim demek değildir. Hayır. Bunlar hep liderliğe terstir. O açıdan sizin, bizim karşımızda muhatap olabilecek bir liderliğiniz yok. Parti düzeyinde, kişisel düzeyde yok.
Ama e, daha önce de Özal'ın şeyinden söz ediyordunuz.
Bazı şeylere cesaret ediyor. Ben onu diğerlerinin o körlüğünden daha iyi görüyorum. Bazı risk paylarını e, taşımakla birlikte e, adımlar atabiliyor. E, aslında e, daha iyi kavramak veya onu biraz daha bu işlere e, cesaretli kılmak gerekiyor. Veya bu tip açılımları teşvik ettirmek gerekiyor. E, biraz da kendine güvenmesi gerekir.
Ama sizin durumunuz da bu konumda çok daha harika bir konum değil. E, gerilla içinde probleminiz var, parti içinde muhalefetiniz var.
Fakat, fakat şeyim e, var, var.
Yani e, sizin de sorunlarınız var. Yani
E, fakat e, bağlayıcı olabiliyorum.
tamam ama daha da öteye e, bugün siz e, zayıf durumdasınız. Bir taraftan asker o
Çok kişi denedi.
Ee, karşı çıkmaya. Çok kişi denedi. Ve hepsi diş de geçirebilir. Objektif olarak diş geçirenler daha fazladır. Fakat hiçbirisinin gücü yetmiyor. Önderlik gerektiğinde tek başına taraftarlarını susturabilendir. Tek başına onlara karşı tavır alabilendir. Tek başına onları istemedikleri halde bir tavra yöneltebilendir. Bu gücü gösterdim.
Yani bir yerde hayır, o zorbalığa geliyor ama.
Hayır. Hayır, tamamlayayım.
Yani e, korkutmak demektir.
Tamamlayayım. Çünkü o anda o eğer gerçekten temel çıkarı görmüşse, onlar adına olumlu yakalayabilmişse önderdir. Bununla tamamlarsanız despot olmadığını rahatlıkla görürsünüz.
Sizin tabii hayatta kalma sorununuz var. Yani
E tabi benim de var. Ben size o zaman kendi durumumu da anlattım. Ve onu da abartması söyledim. <laughs> Bana bir şey olursa dedim durumlarınız çok zorlaşır.
neden? Yani size bir şey olursa neden durum daha kötüleşir?
Ha, o dört halife dönemi vardı biliyorsun. Ee, en son Ali gittikten sonra mezheplerin savaşı mı korkunç boyutlara ulaştı değil mi? Muazzam bölünme, parçalanma ve kan gövdeyi götürdü. Halen günümüze kadar devam ediyor. Şimdi ben bu işe biraz böyle çok büyük bir sorumlulukla yaklaşıyorsam arkamızda bitmez tükenmez mezhep savaşları bırakmak istemiyorum.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Ben gidersem benim yerime on tanesi gelir, daha kan gövdeyi götürür.
Türkiye-Kürdistan ilişkileri karma karışık olur. Bizim e,
Bunu e, yani e,
tek bir bizim tek bir otorite önderlik altında birleştirdiğimiz Kürt halkının gücü çok değişik yerlerde ve çok tehlikeli bir biçimde kullanılır.
hani
Türklere karşı kullanılır, kendi kendilerine karşı kullanırlar, başkaları onu kullanabilir. Şimdi ben bu imkanı durdurmuşum aslında. Yani daha doğrusu ben bu olumsuz temelde kullanma fırsatını durdurmuşum veya e, durdurmuşum.
daha kötüsü olur bunun diyor.
Durdurmuşum. Tabii, tabii.
Yani siz tabii Türk devleti açısından baktığınız zaman diyorsunuz ki ben ehveni şerim demek istiyorsunuz.
Hayır, ondan da öte şu. E, oldukça fazla kan dökmeden, fazla, büyük anlayışsızlıklara, sapkınlıklara girmeden e, bir çözüme götürme durağı aşaması yaratılmıştır. Değerini bilmek zorundadır.
Ancak Abdullah Öcalan'ın gayet iyi bildiği bir şey daha var. O da karşısındaki gücü yenmesinin imkansız olduğu. Aslında P K K ve lideri Öcalan birçok yönden hala gizlilik perdesi arkasındalar. Mali kaynağın nereden geldiğinden tutun bu çarkın nasıl döndüğüne kadar sayısız soru işaretleri var. Daha da önemlisi her geçirdiğimiz yıl Kürt sorununa ve P K K sorununa yeni boyutlar ekleniyor.